Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, takriben 1,5 ay önceye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek Yunanistan'la, gerek Avrupa Birliği'yle, gerekse Suriye ile ve Doğu Akdeniz'de komşu olan diğer tüm ülkelerle bir takım stratejik <coughs> çalışmalar yapmakta olduğunu ve bu çalışmalarda da vizyonunun ve kararlılığının Avrupa Birliği'ne tam üyelik olduğunu hatırlıyoruz. Gerek Türkiye Cumhurbaşkanı'nın gerek Dışişleri Bakanı'nın yapmış oldukları açıklamalarda bu kararlılığı oldukça vurgulu bir şekilde müşahede ettiğimizi hatırlıyorsunuz. Fakat tam bu konuda görüşmeler devam ederken ve olumlu yönde gelişmeler devam ederken bildiğiniz üzere Trump yönetiminin Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile Oval Ofis'te yaptığı çok enteresan bir toplantıyı takiben Avrupa Birliği Ukrayna'nın yanında durma ihtiyacını hissetmiş ve bunu yapabilmek için de çok güçlü, çok ülkeli bir savunma mekanizması kurmaya karar vermiş ve tabii ki bu murad edilen güçteki savunma mekanizması için de Türkiye'ye ihtiyaç duydu. Ve Türkiye gerek Ukrayna ile ilgili tartışmalarda gerekse Türkiye-AB ilişkileri noktasında kendini çok yeni bir yerde buldu. Bunlar devam ederken Suriye'de gelişmeler tüm hızıyla devam ederken İsrail'de de İsrail-Filistin arasında varılan ateşkes anlaşması delindi ve yine yüzlerce insanın öldürüldüğü saldırılara tanık olduk. Bu şekilde gelişen bir konjektür içerisinde tabii ki daha önceden başlayan ve yeni bir boyut kazanan bir de doğal gaz ve elektrik enterkonekte bağlantıları projeleri söz konusu. Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Münhasır Ekonomi Bölgesi'nin 6. parselinde kazı faaliyetleri devam eden hidrokarbonla ilgili Kıbrıs Rum yönetimi Mısır'la iki ayrı anlaşma yaparak bölgedeki Bölgedeki hakları yeniden sorgulanır hale getirdi. Tüm bunlar çerçevesindedir ki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ilgili tüm taraflarla yaptığı bir dizi istişareler sonucunda bu konjektürel gelişmelerin çekirdeği konumunda olan Kıbrıs sorununun çözümlenmesinin artık bir zaruriyet olduğu kanaatine vardı. Ve Kıbrıs sorununun çözümlenmesi de elbette şu anda Kıbrıs'ta görevde olan iki toplum liderinin siyasi pozisyonları bu kadar kutuplaşmışken bunun olamayacağı da aynı zamanda idrak edilen bir başka gerçeklikti. Tüm bunları nazarı itibara alarak ve tüm taraflarla istişare halinde öncelik siyasi iklimin iyileştirilmesine, kapsamlı çözüm müzakerelerinin başlayabilmesi için gerekli olan elverişli koşulların yaratılmasına ve bu genişletilmiş toplantıda taraf olacak tüm ülkelerin gayri resmi bir toplantı olmasını kullanarak aralarındaki her konuyu serbestçe istişare edebilecekleri, konuşabilecekleri bir diyalog süreci kurgulamaya karar verdi. Bu diyalog süreci ifadesini ben kullanıyorum. Aslında bir isim verilmedi. Fakat süreç demek için henüz çok erken. O yüzden diyalog ifadesini kullanmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla Cenevre'ye giderken kapsamlı çözüm müzakerelerine dair herhangi bir ilerleme beklentimiz yoktu. Oraya gitmeden önce bizi o noktaya taşıyacak bir yolun belirlenmesi ve bu diyalog sürecinin 8 yıldır çıkmazda olan bu diyalog sürecinin yeniden canlandırılması ve canlı tutulmasına yönelik bir sonuç bekliyorduk aslında.
Estağfurullah. Bir şeydi. Hı hı. Ne yapayım? Bir şeyler üretelim en azından burada otururken boşuna kalmayalım.
En iyi, en yüksek beklentimiz bununla sınırlıydı.
Rapor yazmış Nazım söylüyor.
Şunu ifade etmek istiyorum ki Cenevre'de beklentimize çok yakın bir sonuç çıktı. Fakat orada büyük bir memnuniyetle müşahede ettiğimiz tüm tarafların aslında bu sürecin canlı tutulmasına, devam etmesine Ve bir plan program çerçevesinde tarafların eş zamanlı siyasi irade gösterebileceği bir noktaya taşınmasına karar verdiler. Herkes bu görüşteydi. Bu memnuniyet vericiydi. Orada bulunmayan fakat yaptıkları açıklamalarla ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine göndermiş oldukları yazılı mektuplarla da bu görüşmelere destek verdiklerini ve bu görüşmelerin hedefinin ne olması gerektiğini çok net ifadelerle ortaya koydular. Neden biliyor musunuz? Çünkü konuşmamın ilk başında bahsettiğim gerek Doğu Akdeniz'de büyük güçlerin denge arayışında, gerekse Suriye'nin yeni oluşumunda Türkiye'nin rolü malumken, gerekse Türkiye-AB ilişkilerinde katılım müzakerelerinin gümrük güncellenmesi, Türk vatandaşlarının birlik içerisinde dolaşımının rahatlatılması ve düzensiz göçmenlere dair Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye sağlamış olduğu mali desteğin uzatılması öncelikleriyle beklenen katılım müzakerelerinin başlayabilmesi, Avrupa'nın Ukrayna'ya destek mahiyetinde ve aynı zamanda Ukrayna-Rusya arasındaki barış arayışlarında ortaya koyduğu yeni savunma mekanizmasının oluşumunda tüm bu önemli konjektürel konularda Kıbrıs sorununun bir engel olduğu tespitinde bulundu herkes. Avrupa Birliği'nde, Avrupa Konseyi'nde Türkiye'nin bu savunma mekanizmasına alınması noktasında olsun, Türkiye'nin katılım müzakerelerinin yeniden başlayacak olması konusu olsun, tüm bunların önünde Kıbrıs bir engel olarak duruyor. Kıbrıs sorun devam ettiği için ve sadece, sadece Rumlar tarafından monopolize edildiği için ve uluslararası arenada sadece Rumların monopolluğunda temsil edildiği için yapılan tüm anlaşmalarda, belirlenen tüm stratejilerde Kıbrıslı Türkler ve Türkiye dışlanıyor. Bu sürdürülebilir değil. Kabul edilebilir de değil.
Birkaç örnek vermek istiyorum. Kısa adı İMEK olan Hindistan'da başlayıp Orta Doğu'dan Güney Kıbrıs'a, Güney Kıbrıs'tan Kuzey Avrupa'ya kadar uzanan bir ticaret koridoru anlaşmasında yine Kıbrıs'ın sadece güneyi ve Türkiye'nin ve adanın kuzeyinin dışlandığını müşahede ediyoruz. <clears throat> Bunlar sürdürülebilir ve mümkün olan şeyler değil. Dolayısıyla Cenevre'de <clears throat> yeni bir hareket planı üzerinde mutabakat sağlanırken bunu kolaylaştırmak için ve gerek liderleri gerekse toplumları motive edecek bir takım güven artırıcı önlemlerin yürürlüğe girmesine karar verildi. En önemlisi, en önemli iki sonuç, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yeni bir kişisel temsilci atayacağı yönünde varılan mutabakat ve geçmiş süreçlerden farklı olarak bir sonraki toplantının tarihinin belirlenmiş olması. Genelde en yakın, en uygun bir gelecekte diye karar verilir bu tür takip eden toplantılara. Fakat Cenevre'de bir sonraki toplantı tarihi de Temmuz ayı sonunda şeklinde belirlendi. Bunlar önemli gelişmeler ve adadaki siyasi iklimi de, toplumlar arası motivasyonu da, çözüme dair inancı da bulunduğu yerden bir iki adım ileriye götüreceğini şahsen umuyorum. Kıbrıs sorununun esas özüne dair veya müzakere sürecindeki çıkmazın ne şekilde aşılacağı ve ne şekilde bir sonuca gideceği yönünde bir istişareye tanık olmadık Cenevre'de. Fakat tüm bu siyasi soruna dair kurgunun umuyorum ki bu görevine başlayacak olan yeni kişisel temsilci tarafından buradaki liderlerle ve diğer tüm paydaşlarla birlikte bunun Temmuz ayı öncesinde yapılacağını umuyorum. En azından Genel Sekreterin bizlere orada verdiği umut bu yönde. Şunun bilinmesini istiyorum. Kıbrıs sorunu devam ederken bu sorundan elbette soruna taraf olan her toplum, her ülke bir mağduriyet yaşıyordur. 62. yılına giren bu sorundan en büyük zararı gören şüphesiz Kıbrıs Türk halkıdır. Çünkü Kıbrıs Türk halkı 1963 olaylarından bu yana Kendi ülkesinde, kendi devletinde maalesef dışlanmış bir durumdadır. Muhtelif yaptırımlara maruz kalmaktadır. En önemlisi uluslararası toplumdan, uluslararası hukuktan tecrit edilmiş durumdadır. Adeta bir savaş suçlusu muamelesi görmektedir ve bu fevkalade adaletsiz bir durumdur. Güneyde de Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasası ihlal edilmektedir. Güneydeki Temsilciler Meclisi'nde Kıbrıslı Türklere ait olan 24 sandalye 62 yıldır boş duruyordur. En bariz göstergesi anayasanın ihlal edilmekte olması. Beni şahsen en çok rahatsız eden şey Kıbrıs'ın, yani Kıbrıs Türk toplumuyla Kıbrıs Rum toplumunun ortak devleti ve ortak yurdu ortakların sadece bir tanesi tarafından temsil edilir olmasıdır. Yapılan tüm uluslararası anlaşmalarda, Kıbrıs'la ilgili alınan tüm kararlarda Kıbrıslı Türklerin bunlara ortak olamamasıdır. Ve bu durum kabul edilemez ve sürdürülemez bir durumdur. Kıbrıs sorunu çözümlenmediği sürece adanın dışına da bir takım yansımaları olmaktadır. Doğu Akdeniz'de şu anda enerji güvenliği bu yüzden karşımızda duruyor. Doğu Akdeniz'de planlanan enerji projesi, bölgesel enerji projesi 15 yıldır gündemde olmasına rağmen bir arpa boyu yol kat etmemiş olmasının sebebi budur. Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinde karşısında sürekli engel olan katılım müzakerelerinde de, başlıkların açılmasında da, açılmış olan başlıklarda gereken ilerlemenin kaydedilmediği noktasında da sorumlu sebep Kıbrıs sorunudur. Dolayısıyla bu sorun sadece konjektürel gelişmeler bunu gerektiriyor diye değil, Kıbrıs Türk halkı dünyayla bütünleşmek, uluslararası hukukla bütünleşmek ve Avrupa Birliği'nde üye olan Kıbrıs'ın siyasi eşit ortağı olması için acildir ve gereklidir. Kıbrıs'ın daha fazla gerginliğe ihtiyacı yoktur. Doğu Akdeniz bölgesindeki bölgesel barışın tesisinde de Kıbrıs'ın çok önemli bir sorumluluğu vardır. Çünkü bölgenin çekirdeği konumundadır. Deniz yetki alanları üzerinde ihtilafların Karşılıklı müzakere edilebilmeleri için Türkiye ile Kıbrıs arasındaki ilişkilerin normalleşmesi şarttır. Eğer Türkiye ile Kıbrıs arasında ilişkiler şu anda olduğu gibi devam ederse, Doğu Akdeniz'e 1200 kilometre sahili olan Türkiye, hakkaniyet ve orantılılık prensibine bağlı olarak bir müzakereye giremez. Herkesin malumu olan gerçekler bunlar. Ve bunlar Doğu Akdeniz'de yeniden şekillenen bu jeopolitik ilişkiler devam ederken çözümlenmesi şart olan gelişmelerdir. Bu yüzden tüm güçler ve Kıbrıs'a ilgisi olan tüm ülkeler Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine somut destek ve cesaret vermektedir. Genel Sekreter de bunu layıkıyla yerine getirmek için tüm bu kanlı gelişmeler devam etmesine rağmen Kıbrıs'ı yeniden öncelikler listesinde yükseltmiştir. Burada taraflara düşen ciddi sorumluluklar vardır. Türkiye ve Yunanistan üzerlerine düşen sorumluluğu öncelikle, altını çizerek söylüyorum, öncelikle ve bir liderlikle yerine getirmişlerdir. Hatta ve hatta bu genişletilmiş toplantıların olması için gerekli olan Genel Sekreterin iradesi Türkiye ve Yunanistan Dışişleri Bakanlarının sergilediği liderlik sayesinde olduğu aşikardır, tartışma kaldırmayan bir gerçektir. Dolayısıyla Kıbrıslı liderlerin artık geçmişte söylediklerini geçmişte bırakmaları ve yarını nasıl tasarlayacaklarına odaklanmalıdırlar. Kıbrıslı liderlerin birbirlerine karşı dürüst ve iyi niyetli olmaları zamanıdır. Kıbrıslı liderler göreve geldikleri günden bugüne kadar ortaya koydukları davranışları durdurmalıdırlar, gözden geçirmelidirler. Her ikisinin de altını çizerek söylüyorum. Burada sadece kendi toplumlarına değil, garantörlere ve Doğu Akdeniz'e de çok önemli bir sorumlulukları vardır. Dolayısıyla 2 Nisan'da hemen bayram ertesi görüşecekleri haberi beni umutlandırmıştır. Bu toplantıda umuyorum ki bu mutabık kaldıkları güven artırıcı önlemlerle ilgili bir karar versinler ve yine Birleşmiş Milletler'in ve diğer garantörlerin müdahalesine gerek kalmasın. Liderlerin kendi sorumluluklarını idrak etmesi çok önemli. Benim beklentim 2 Nisan'la ilgili mi? 2 Nisan'la ilgili beklentim öncelikle yeni geçiş noktaları ile ilgili bir kararın alınabileceğini düşünüyorum ve umuyorum. Çünkü o konudaki teknik çalışmaların tamamlandığını hepimiz biliyoruz. Güneş enerjisi santrali benim bu 6 maddelik güven artırıcı önlem paketinde benim şahsen en fazla önem atfettiğim önlemdir. Tüm Kıbrıs'ın enerji maliyetlerini düşürecek, Avrupa Birliği'nin koyduğu hedeflere Kıbrıs'ı daha da yakınlaştıracak ve sıfır emisyon, yani iklim değişikliğine karşı mücadelede gerekli olan o sıfır emisyon hedefine de tüm adayı yakınlaştıracaktır. İki toplum arasında, iki toplumun elektrik şebekeleri arasındaki işbirliğini karşılıklı bağımlılık esasında artıracaktır. Buna ben çok büyük bir önem atfediyorum. Bahse konu proje, defalarca bu kürsüde konuştuk elektrik stratejileri çerçevesinde 36 megawatt ve depolamalı sistemli bir güneş enerjisi santralidir. Bunun finansmanını Avrupa Birliği karşılayacak ve bunun yönetimini de liderlerin mutabık kaldığı iki toplumlu bir entite yapacak. Bu konuda liderler arası detaylı bir çalışma bildiğim kadarıyla henüz tamamlanmamıştır. Dolayısıyla bunun da başlaması en büyük dileğimdir ve beklentimdir. Fakat geçiş noktalarıyla çok kısa sürede bu güven artırıcı önlemler mutabakatına cevap verebileceklerini düşünüyorum. İklim değişikliğine karşı mücadelede iki toplumlu bir teknik komitenin oluşacak olması, bir gençlik komitesi olması, bunlar da tabii ki çok önemlidir. Fakat bunların hiçbiri yeni değildir. Ve bunların gerçeğe dönüşmesi için bir engel de yoktur. Yine tekrarlıyorum, iki liderin bugüne kadar takip ettikleri tutumdan, davranışlardan artık vazgeçmeleri, bunları gözden geçirmeleri ve yarını nasıl tasarlayacaklarını birlikte karar vermeleri şarttır, asgari sorumluluklarıdır.
Umuyorum ki Cenevre'den çıkan sonuç <clears throat> Temmuz sonu yapılacak olan ikinci toplantı ile birlikte kapsamlı çözüm müzakerelerinin yeniden başlaması için gerekli olan elverişli koşulları oluşturacaktır. Benim yarı espri yarı ciddiyetle özetlediğim gibi Cenevre 5+1 eşittir 3 olarak sonuçlandı. Halbuki hedeflenen 5+1 eşittir 10 olmasıdır. Daha fazla geç kalmadan bu hedefe ulaşılması temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Toros.